Ahmed İbni Hacer Mekki Hazretleri El Kavlül Muhtasar Fi Alametil Mehdil Muntazar. Bu her Müslüman evinde bulunsun bu kitaptan. Ehl-i Sünnet'in temel eserlerinden çok önemli eser.
Evet hocam inşallah.
Bakın diyor ki 53. sayfada rivayet, Peygamber Efendimiz'den rivayet. Hazreti Mehdi işlerinde çok disiplinli. Bakın bir kere çok disiplinli. Cömert ve fakirlere karşı çok merhametli olacaktır.
Maşallah.
38. hadis. Dünyada ismi geçecek bir halife kalmayıncaya kadar çıkmayacaktır.
İnşallah.
Son halife de biliyorsunuz gitti. Başka da halife yok.
Yok öyle.
Hazreti Mehdi beraberinde Peygamber Efendimizin bayrağı beraberinde ne demek? Aynı yerdeler demektir değil mi?
Evet, aynı yerdeler İnşallah hocam.
Nerede? İstanbul'da.
İstanbul'da.
Bayrağı ve gömleği ve birçok alametleri olduğu halde hırkası da burada değil mi?
Evet. Evet.
Ve birçok alametler, Peygamberimizin oku burada, yayı, kılıncı zaten evet.
Kılıcı bu.
Yatsı vaktinde, demek ki akşam vakitlerinde Mehdi zuhur ediyor.
İnşallah.
Yatsı vaktine bak, özellikle Peygamberimiz dikkat çekmiş.
Evet.
İnsanın yatacağı vakitte insanlara görünüyor inşallah.
İnşallah.
Nurludur diyor. Yanında şahitleri vardır.
İnşallah.
Nurlu. Nuru açıkça görünüyor. Ve yanında da şahitleri var. Yalnız gezmiyor.
İnşallah hocam.
Yanında onunla beraber olan insanlar var.
Evet maşallah.
Bak yanında şahitleri vardır. Yatsı namazını kıldıktan sonra uzun bir hutbe irade edecek. Uzun uzun konuşuyormuş yatsıdan sonra.
İnşallah.
Bak yatsı namazını kıldıktan sonra uzun hutbe irade edecek.
Evet.
Uzun uzun halka konuşuyor. İnsanlara konuşuyor.
İnşallah.
Ahir zamanda.
Evet.
İnsanları Allah ve Resulüne itaat etmeye davet edecektir. Tebliğ yapıyor.
İnşallah hocam.
Mehdi. Esmer bir adamdan bahsediyor. Afrika'dan çıkacak. Mehdi'nin yanında mücadele edecek diyor.
İnşallah.
Afrika'dan. Evet. Nedir?
Obama olabilir mi?
Olabilir tabii. <laughs> Yani mümkün.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Ama şey de olabilir yani bu Muammer Kaddafi de olabilir. Çünkü o da Mehdi'den yana oldu şu an biliyorsunuz.
Evet hocam. Evet.
Mehdiyeti savunuyor. Mehdi'nin çıkacağını savunuyor.
Evet.
Türkiye'nin lideri olduğunu söylüyor. İnşallah.
İnşallah.
Adaleti esmer bir adam diyor. Mehdi'ye onun yanında savaş, mücadele edecektir diyor. Hazreti Mehdi 40 sene baki kalacaktır. Ben ne dedim? Mehdi'nin mücadelesi, ilk mücadelesi 40 sene dedim değil mi?
Evet. Evet hocam.
Bak hadiste belirtilmiş.
Evet maşallah.
Bir başka rivayette 30 sene diyor. Demek ki 30 senelik ayrı bir bölüm daha var faaliyet yapacağı.
Evet hocam.
Evet.
O zaman
Bir de 7 veya 9 yıllık bir ayrı bir bölüm daha var. Evet. Evet o zaman.
2010 ve 2020 yıllarına kadar bir süreyi çıkışıyla birlikte inşallah.
Evet. 40 sene dediğine göre 2020.
Evet, 19-20.
2020.
Evet.
30 sene daha ilave et.
2010.
Hayır. 2020'ye 30 daha ekle 2050'dir.
2050. 2050, evet.
2050.
Evet.
Evet. Bir 14 sene daha var. Ayrıca Mehdi bayağı faaliyet yapacak demek ha?
İnşallah hocam. Maşallah hocam, evet. Uzun ömründe uzun olacağını söylemiştiniz hocam hadislere dayanarak inşallah.
Evet inşallah. Peygamberlere dair olan kitaplarda yani Tevrat, İncil ve Zebur'da Mehdi'nin işi zulüm ve kötülük değildir şeklinde işaret edilmiştir. Yani zulme ve kötülüğe karşı mücadele edecektir Mehdi.
İnşallah.
O gelmeden önce doğudan ışık veren bir kuyruklu yıldız görecektir. Halley.
Evet inşallah. 1986 yılında hocam.
Evet.
75 yılda da bir geçiyor.
Evet, yani ortaya çıkmadan, görünmeden önce bu olacaktır. Teberiye adasındaki Tabut-u Sekine ortaya çıkarılacaktır. Teberiye adasındaymış bakın. Teberiye adasında.
İnşallah hocam.
Tabut-u Sekine orada diyor. Tabut getirilip Beytül Mukaddes'te ona teslim edildikten sonra açılacak. Beytül Mukaddes o anda Kudüs'te olacak Mehdi.
İnşallah hocam.
İnşallah Hazreti Süleyman'ın mescidini yapmış olacak inşallah.
İnşallah hocam. Elhamdülillah.
Orada açılacakmış. Bunu görenlerin pek çoğu, pek azı haricinde Müslüman olacaktır diyor.
İnşallah hocam.
Musevilerin hepsi onu görünce Tevrat'ın orijinalini görüyorlar.
Evet.
Değil mi o hadislerin bir de Mehdi tarafından çıkarılmış olması anlayacak ki Museviler Tevrat'ta bahsedilen Kral Mesih o. Çünkü Kral Mesih'in en önemli alametlerindendir bu. Yani bir mescidi yapması, Hazreti Süleyman mescidini yapması, iki kutsal sandığı bulması.
İnşallah.
Kutsal sandığı Allah ona bulduracağına göre demek ki Kral Mesih de o.
Elhamdülillah. İnşallah.
Tevrat'ta da bu şekilde işaret ediliyor.
İnşallah hocam.
99. senede insanların mülkleri zail olacak. Ne oldu 1999'da?
Deprem oldu hocam büyük.
Bakın 99. senede mülkler zail olacak, deprem olacak diyor 99. senede.
İnşallah.
Mehdi devrinde.
İnşallah hocam.
O açık yazıyor. Bak 49. 54. sayfa.
Evet hocam. Maşallah.
1999'daki depremi anlatıyor.
Kudüs'ü fethedecek olan Mehdi, demek ki Kudüs Müslümanların kontrolünde olacak.
İnşallah hocam.
Hindistan'da fethedecek. Bak ne güzel. Hindistan'da Hindu da kalmıyor.
İnşallah hocam.
Hindular, Budistler, onlar da Müslüman olacaklar. Bu hadis çok açık.
İnşallah.
Oraya da bir ekip gönderecek diyor Mehdi. Buradaki kutsal emanetleri de alıp getirecek demiş Beytül Mukaddes'e.
İnşallah.
Hint liderleri de aynı şekilde Mehdi'ye tabi olacakları belirtiliyor. Zincirler, onlar manevi zincirler inşallah.
İnşallah hocam.
Hazreti Mehdi'nin çıkışı kesinlikle İsa Aleyhisselam'ın nuzulünden önce olacaktır. Önce Mehdi çıkıyor. Sonra Hazreti İsa inşallah. İmam-ı Nevevi Hazreti İsa ümmeti Muhammed'e peygamber olarak değil, şeriat-ı Muhammediye'yi tatbik etmek için gelecektir demektir. Bazısı da evet. Hazreti İsa yeryüzündeyken evlenecek ve bir çocuğu olacaktır. Ölünce Müslümanlar onun namazını kıldıktan sonra Ravza-i Mutahhara'da defnedeceklerdir. Dünyada kalış süresi 40 yıldır. Bir rivayette ise 7 yıldır. Ancak semaya çıkışının 33 yaş olduğu dikkate alınırsa bu iki rivayetin cemi mümkündür. Yani demek ki 33 yaşında geliyor. 40 sene daha yaşıyor.
73 inşallah.
73. İnşallah ömrünü uzun etsin. 7 yıl daha var orada ilave.
İnşallah hocam.
İnşallah o zaman 80.
İnşallah hocam.
En az o kadar yaşayacak inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.